Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might
Senin jenerasyon kırk üç yıl önceydi. Senin jenerasyon kırk üç yıl önceydi abi. Evet, kuruk leblebiye de açıyorum, sonra Eightborn'a geçiyorum muhabbetine. Şimdi kuruk leblebi ne atmış bir gün önce? Abi kesin toksiklerin gene bokunu çıkarmıştır. Her yere toksik koymuştur bak tahminim. Lemong Us. Ne yapmış bakalım. Sikeceğim ya. Akada konuşmadan oyun oynuyor ya. Çıkacağım yukarı döveceğim bu. <laughs> Amına koyayım, çizgi film serisi yaptı herif ya.
Tuğkan abi geldiğin gibi kapının önünde polisi ararım.
<laughs>
Direkt ararım. yüz elli beşi ararım.
Siktim belanı.
Sokağa çıkma yasağı var. Evden çıkamaz. Direkt yüz elli beşi ararım. Haberin olsun. Şimdiden
Silahlıcı da turuncu.
uyarıyorum.
<laughs> Ya bu kılık ne ya? İzlemedik bunu kardeşim. Fragmanını izledin amına koyayım. <laughs> Harbiden böyle taradı.
Abi. Abi. Bir dakika. Şiddet. Aa! Abi. Vallahi çok acıtıyor.
Bak aynı sahneyi canlandırmış ya.
O, abi tüfekle gelinir mi amına koyayım? Bari şeyle gel. Tuğkan abi bir dakika. Tamam da bak böyle gelinmez ama. Abi. Abi. Aa, abi. Dur. Abi. Tüfekle gelinir mi? Kurban da olayım ya.
Halledip geliyorum.
Abi tüfekle.
<laughs>
Abi çok acıtıyor. Abi ya.
Abi arkandaki bilgisayar
Ha, çıktı. Çıktı.
arkandaki bilgisayar açık, sıkıntı olmasın. Kapat istiyorsan. Abi A S M R ne demek?
Abi B on iki abi. Abi aç olmaz yemek yiyip geleceğim, bir yere ayrılma.
Bir günde iki esprim
Ko <laughs> Kordi'nin ne işi var lan?
Abi.
Toksik ya o da.
Abi aç olmaz yemek yiyip geleceğim, bir yere ayrılma.
bir günde iki esprim tuttu, bugün yolumuzu bulduk maşallah. Yeni hedefim üç.
Abi samimiyetten abi, amına koyayım abi samimiyetten. <laughs>
<laughs> Samimiyetten abi.
Agro için.
Sırtı agro geç. Among Us girdiler işte daha. Agro yazmayın, anlamı yok. Abi agro akmaz mı be aslında agro? Lan adam oyuna girmiş hala agro diyorsunuz. Selamlar, yeni geldim. Evet o ne zaman oynanacakmış? Darlamasanız oğlum.
Oğlum korktum gelin abi, sabahtan beri yazıyorum ya, duymuyorsun.
Caps Lock'a bas, yoluna git aslan.
<laughs> Mubot mu bu? Mubot mu bu?
Abi B D S M ne demek?
Abi Metin iki.
Abi Wolf Team.
Night Online.
<laughs> Gerizekalı.
Ama harbi Besbok'ta Amerikan pornocu tipi var.
<laughs>
Bakın rica ediyorum arkadaşlar. Beni gelip ilk kesmeyin, sikerim ben abi. Bunu aldım artık.
Aynı cümleyi almış ya bir de.
Biri geldi boynumu kırdı, biri geldi dil attı bana pis pis.
Nemes'e gönderme var. <laughs> Burçay Mefta.
Bir şey diyebilir miyim?
Oğlum kaç kişiydiniz siz orada?
Ölüyüm, konuşmam yasak ama içimde kalacak. Beni kim kesti?
Savaşta
Amına kodumun yerinde on kişiydik. İç içe aynı görevi yapıyorduk. Adam beni ensesiyle bile gözünüzün önünde dövdü, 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 amıma koydu. Bir kişi de demedi ki ne oluyor burada?
<laughs> Oğlum bu, bu kadar kalabalıkta iki kişi öldürülüyor ve nasıl kimse görmüyor oğlum, kafayı
Yeter.
Bak
Hayır, dört
yiyeceğim.
abi şunu
kişiyken bir şey diyeceğim. Dört kişiyken iki kişi öldüyse o ikisinden birinin akı olması gerekmiyor mu katillerde?
Tamam oğlum dört. Ya arkadaşlar vur Akay'ı vurun amına koyayım ya.
bir dakika tamam mant bir dakika mantıken öyle ama bak sorgusu şu anda boşuna beni atıyorsun. Ben sadece bir şey soracağım. Orada hadi.
<laughs> Siktir lan deyip atmışız amına koyayım. Ses kesilmiş. Emine koyayım. Emine koyayım. <laughs> Ulan.
Raane de tam Müge Anlı ha. Kamerayı ortaya koy abi.
Kamerayı ortaya koy abi.
Abi kameranı indir aşağıya Elraen. Kamera.
Abi ismini prezente yapsana.
Abi kulaklığından memnun musun?
Abi sana taktik vereyim. Birini öldür, direkt vente atla. Abi Q ile kill alıyorsun.
<laughs> Ya abi dişleri çok tatlı ya. Abi.
E ile yüz atıyorsun. Haberin olsun. Parlamak için söylemedim.
<laughs> Darlamak için söylemedim.
Öldür, direkt yüz atla.
Bak bunlar iyi niyetli darlayıcılar.
Abi Q ile kill alıyorsun. E ile yüz atıyorsun. Haberin olsun. Parlamak için söylemedim.
Çok tatlı ya. Aha.
Şu alta gideceğim ama götüm yemiyor ya. Gerçi niye abi bu oyunda ölmekten korkmamak? Ha. <laughs> Lan Among Us oynayalım ben özledim bir an ya. Kimdi o? Kimdi o? Kimdi o? Biri geçti. Çok manasız bir şekilde geçti hem de. Ya Klaf bu ya. Ananı sikeyim geliyor. Bu var ya, epik bir gülüş bu arada ha. Bak ciddiyim, her türlü korku oyununda, korku filminde kullanılır bu ses. Müthiş bir ses tonu. Ananı sikeyim. Cuk oturuyor yani. Hayır. Hayır. Ya orospular. Siz şerefsizsiniz. Siz şerefsizsiniz. Oğlum adamlar taşşak geçti benimle.
Report atsaydın reis.
Report atsaydın reis. Aynen kardeşim. Kendi ölümüme report atsaydım öldükten sonra. Ne yaşıyorsun oğlum?
Chat'te bir şey yazıyor, okusana.
Chat'te bir şey yazıyorlar, okusana. Ne diyorsun lan? Chat'te bir şey mi yazıyorlar amına koyayım? iki yüz tane mesaj var saniyede.
Abi sendeki göz muhteşem. Chat'teki en toksik yorumu buluyorsun şerefsiz be.
Şerefsizler!
Abi sendeki göz muhteşem. Chat'teki en toksik yorumu buluyorsun şerefsiz be. Elraen, Tuğkan abiyle yayın var mı?
Tuğkan abi neyim var?
Tuğkan abi, yağlı böreğim.
Hay Allah.
Abi beni bir günlük banlar mısınız?
Abi Kemal dün otuz beş K izleniyordu. Sen şu an otuz altı K izleniyorsun. <laughs>
Abi yayın ne zaman?
Hay amına koyayım, sinirim bozuldu ya. Kapatayım sesi de. Da, da, daralmışım yine. <laughs> Dar, daralmışım yine. Ne olur artık. Alıştım ya. <laughs> Kabullenme evresi.
Alıştım ya. Sevmeye başladım ya. Vallahi.
Psikolojide buna kabullenme evresi diyoruz. Gurur duyuyorum katil olmadığım için. Vara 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 vara. Vara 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 vara. otuz altı K mı izleniyor şu an? Cuk oturmuş. Kemal yayında ya Kemal yayında mı? otuz beşte o izleniyorsa cuk oturmuştur çünkü. Bak ilk başta böyle göreve koşanlara çok güveniyorum. Ha yok.
O ne lan? Ceset mi? Ya ama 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 ya. Fulya'nın tek öldürdüğü sahne bu herhalde. <laughs> Allah'ım ne olur artık gel. Bir katil oynayalım. En azından kazanamasam bile, kazanamasam bile birini öldüreyim be. <laughs> İsyan. Aa, ayık olun. Imposter. Amına koydum. Yakaladığımı öldüreceğim lan. Öf, doğrama yapmış be. Ray ra ra ray ram ray ra ra ray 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 ram. Ya bir de pembe çıktı bunun bir şey. Sümü. Ben böyle hatırlamıyorum ama daha güzel olmuş. Hadi lan oradan, ben bir kez impostor olduğumda yok ettim lan, herkes doğradım. Onu yapmış. Resident Evil'daki boss'u öldürme sahnem aklıma geldi. Ne hallenmiştim orada ya. Bonuslar. Bu kim lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte
<laughs>
Abi Tuğkan abi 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 üstünü boşalt istersen. Abi yükseltmeyi almadım. Abi yükseltmeyi almadım. Abi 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 şey sen Ama Abi
Abi, abi bok gibi oynadın. Bok. Sıkıntı sensin. Sıkıntı sensin. Gelişmiş doktorun olduğu tarafta almalıyız.
Abi karşınızda bir cadı var.
Kardeş.
Abi
İnsanlar.
Ananı sikeyim. Kaç lan kaç.
Bakın yine kaçıyorsunuz.
Ya. Ha. Deniz ne yapıyor lan? Memnuniyet.
Zamanında bir laf öğrenmiştim.
Ne öğrendin?
Herkes, herkesi mutlu eden tek kişi orospudur diye.
Baboli.
Suyun üstünde de yürüsen yüzmeyi bilmiyor orospu çocuğu derler.
Helal. <laughs> Bu hatırlıyorum onu ben. Gene aşırı rage geçirmiştim chatte. Aşırı darlamışlardı beni Blazing Sails'de. O zaman söylemişti bunu. Ee, eline sağlık kardeşim. Ta, toksiklerin bokunu çıkarma. Birazcık az <laughs> sürekli. Adam ne desek tersini yapıyor bir de.